Şu anda Elazığ'da Hazarbaba Kayak Merkezi'ndeyiz. Arkadaşlarla hafta sonu diye kayak yapmak için geldik ama kar yok maalesef. Biz de şöyle gördüğünüz sisi izliyoruz. Sivrice Gölü'nün üzerinde çok güzel bir muazzam bir manzarası var. Hazarbaba Gölü şu an komple sisle kaplı. Çok muazzam bir manzarası var şu anda. Görüyorsunuz zaten.
Sivrice'deyiz, Elazığ'da. Gördüğünüz üzere Hazarbaba Kayak Merkezi şu anda kar yok. Yani öyle gezmeye geldik. Ama kar yok, hüsrana uğradık diyebiliriz. Ee, şu an Hazarbaba Kayak Merkezi'ndeyiz. Görüntüyü görüyorsunuz aşağıda Hazar Gölü'nü. Komple sisle kaplı durumda. Yani anı ölümsüzleştirdik diyebiliriz.